Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, 5. sınıflar hazır mısınız? Süper bir ders bizi bekliyor. Sıklık tablosunu işleyeceğiz. Artık veri analizi konusunda arkadaşlar daireler, grafikler vesaire bunlarla yapacağız. Peki hangi kitaptan yapacağız? Arkadaşlar 5. sınıf Bilgi Ölçer şöyle Mutlu Yayınlar'ın Matematik Soru Bankası var. Bu kitaptan işleyeceğiz. Bu kitaptan ödevlendirme yapacağız. Şimdi hazırsan bakalım sıklık tablosu neymiş, hep birlikte görelim. Evet, şu an arkadaşlar sorularımızda karşı karşıyayız. Öncelikle sıklık tablosundan önce bizim hani bu veri analizi konusunda veriler nasıl toplanır, veriler için hangi sorular sorulur, bunlar bizim için önemli arkadaşlar. Öncelikle bir araştırma sorusundan başlayalım isterseniz. Şimdi bakın, araştırma sorusunun bazı özellikleri var. Yani bir sorunun araştırma sorusu olabilmesi için belli arkadaşlar niteliklere sahip olması lazım. Bunlardan bir tanesi çocuklar araştırma sorusunun cevabının önceden bilinmemesi gerekiyor. Yani net bir cevabının olmaması gerekiyor ki araştırma sorusu olabilsin arkadaşlar. Net cevabı varsa olmaz. Mesela diyor ki hangisi bir araştırma sorusudur? Türkiye'nin başkenti neresidir arkadaşlar? Bu olmaz çünkü bunun cevabı bellidir. Herkes bilir. Ankara'dır mesela. En sevdiğiniz renk hangisidir demiş. Okullar hangi günler açıktır? Mesela bu da belli. Okulların hangi günler açık olduğu belli arkadaşlar. Dolayısıyla bu da olmaz. Herkesin bildiği bir şey. Kedinin kaç tane ayağı vardır? Bu da arkadaşlar mesela belli. 4 tane. Dolayısıyla da şu belli olmayan burada bir şey var. Bu da arkadaşlar en sevdiğiniz renk hangisi? Bakın burada bir de şunu diyoruz biz. Aslında burada biraz da arkadaşlar kişisel olacak. Yani araştırma sorusu baktığımız zaman kişisel. Yani herkesin kendi zevkine göre veya kendi kişisel duygu düşüncesine göre cevap verebileceği sorular aslında araştırma soruları da olabilir. Dolayısıyla burada doğru cevabımız Bursa seçeneği oldu. Mesela ikinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bir araştırma sorusudur? Türkiye'de askerlik yaşı kaçtır demiş mesela. Bu belli yani. O yüzden bu olmaz. Okullar hangi gün kapalıdır? Bu da belli. Hastanede doktor var mıdır? Arkadaşlar bu da belli değil mi? Hastanede doktor vardır. Olması gerekli. En sevdiğiniz yemek hangisi? Bakın burada da bir kişisel arkadaşlar durum söz konusu. Dolayısıyla bu da araştırma sorusudur diyebiliyoruz çocuklar. Yani araştırma sorularında buna ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Yukarıdaki verilen hangileri bir araştırma sorusu demiş mesela. Burada maddeler halinde arkadaşlar bize verilmiş. Bir de buna bakalım. Bakın ne diyor? Kerem'in kaç kardeşi vardır? Bu aslında bellidir. Bence bu olmayacak. En sevdiğiniz yemek hangisidir? Bu olabilir. Önceki soruda da vardı. Türkiye'de kaç tane vardır? Bunun da cevabı bellidir. Başarılı olmak için kaç saat çalışmalıdır? İşte bu arkadaşlar kişiye göre değişir. Yani bir kişi bir saat çalışır, başarılı olur ama başka bir kişinin belki daha fazla saat çalışması lazım. 5 saat, 6 saat çalışması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız 2 ve 4 seçeneği olacaktır. Cevabımız buradan C seçeneği ne olmuş oldu? Olmuş oldu diyoruz. Devam edelim. Başka bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Mesela gene kategorik veriyle çalışabilme, veriye dayalı karar verebilme demiş mesela.
Şimdi mesela bakalım. Burada önemli olan mesela 5. sorudan gene yola çıkalım. Mesela diyor ki araştırma yapılırken yukarıdaki adımlardan hangisiyle başlanmalı demiş. Yani ilk başta nasıl başlayacaksın? Sen bir araştırma yapacaksın. Araştırmaya nasıl başlarsın? Bakalım. Veriler tabloya aktarılır. Uygun topluluk belirlenir. Veriler toplanır. Araştırma sorusu belirlenir. Buradaki en önce yapacağımız şey arkadaşlar, sen hangi araştırmayı yapacaksın? Ona göre sorunu belirlersin. Sonra diğerleri arkadaşlar olur. Dolayısıyla da en önce araştırma sorusunun belirlenmesi gerekiyor. Doğru cevabımız o yüzden Denizli'dir arkadaşlar. Bu da bizim için hani önemli. Bu verilerle ilgili arkadaşlar olması adına. Devam edelim. Belli bir konuda fikrine ve görüşüne ihtiyaç duyan gruba ne ad verilir? Buna arkadaşlar örneklem ismi verilir. Çünkü örneklem arkadaşlar belli bir konuda fikrine ve görüşüne sahip olunan gruptur. Bu gruba soru sorulur. İşte araştırma zaten araştırma kendisi, veri araştırmada toplanan bilgiler, grafik ise onların gösterimidir denilebilir. Devam edelim. Yani bu tarz sorular var arkadaşlar. Şimdi gelelim sıklık tablosuna. Asıl bizim hani şu anda görmemiz gereken. Şimdi sıklık tablosunda tabii önemli olan nokta şu arkadaşlar. Bu bir tablo. Peki buna neden sıklık tablosu denmiş? Çünkü ne kadar sıklıkla, ne kadar aralıkla olduğu belli olsun diye buna sıklık denmiş çocuklar. Ve biz bu sıklıkta genelde sayıları arkadaşlar ya bu şekilde rakamlarla gösteririz ya da arkadaşlar şöyle çetele dediğimiz şöyle çizgilerle olacak şekilde mesela 1, 2, 3, 4, 5 her 5'te şu şekilde kategorilendirilmiş olarak arkadaşlar karşımıza gelebilir. İkisinde de arkadaşlar kullanılabilir. Mesela burada da öyle mesela kullanılmış gibi. Mesela şimdi ilk sorudan başlayalım. Mesela bize diyor ki aşağıda bir ayakkabı mağazasında bir haftada satılan ayakkabı türlerine göre sayıları sıklık tablosunda gösterilmiştir. Satılan ayakkabı türlerine göre satış fiyatları demiş. Şimdi mesela ayakkabı türüne baktığımız zaman işte bunlar var. Satış sayıları da burada arkadaşlar veriliyor. Öncelikle bir tablonun da arkadaşlar başlığı bizim için önemli. Genelde başlığını kaçırırsanız hani tablo gidebiliyor. Dikkat etmemiz lazım. Satılan ayakkabı türüne göre satış sayıları. Tamam, ben bunu şimdi başlığını anladım. Buna göre tabloya göre aşağıdakilerden hangisi diyor doğrudur. Şimdi bunu birlikte karar verelim. Şimdi birincisi arkadaşlar. Bakalım mesela şıklardan gidelim. 20 adet kadın ayakkabı satılmıştır. Kadına bakıyoruz 20 adet. Başka bir yerde de yazmıyor. Bu doğru gitti. 24 adet spor ayakkabı satılmıştır. Spora bakıyorum 18. Aa bakın arkadaşlar. Ha, pardon, hangisi doğrudur diyor. Doğrudur dediğinden dolayı bu arkadaşlar doğru cevabımız Adana seçeneği. Ama diğerlerinin yanlış olduğunu yine gösterelim. 24 adet spor ayakkabı satılmıştır. Yanlış, 18 tane satılmış arkadaşlar. Satılan terlik ve sandalye sayısı toplam 20'dir. Hemen bakalım terlik ve sandalyetlere. Birisi 14, birisi 6. Topladığımız zaman 14 ile 6 çocuklar. Bu da 20 yaptı fakat 21 diyor. Bu da gitti. Satılan spor ayakkabı sayısı satılan terlik sayısından daha azdır demiş. Spora baktık 18, ondan sonra terliğe baktık arkadaşlar 14. Az mı? Hayır, fazla arkadaşlar. Bu da gitti. Yani tablolara bakarak ne yapmamız lazım? Bizim burada arkadaşlar tablolara bakarak yorum yapmamız gerekiyor. Hemen bir de ikinci soruya bakalım. Şimdi bakın ikinci soruda ise Aşağıdaki çeteli tablosunda bir mağazada bir günde satılan ürünlerin türlerine göre satış sayıları verilmiştir. Türlerine göre çocuklar çok önemli. Satılan ürün türleri ve satış sayıları bakalım. Şimdi ürün türü diyor tişört arkadaşlar. Tişört satış sayısına hemen baktığımız zaman ise işte 2, 4, 6, 7 tane var. Kazak peki ne olmuş? Kazağa bakalım arkadaşlar. Hatta buraya yazalım. Şimdi mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptı burası. Burası 6 yapar arkadaşlar. 2, 4, 6. Şunun hepsi 2 oluyor. 2. Gömleğe baktığımız zaman 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 yapar. En son pantolona baktığımız zaman 3 yapar arkadaşlar. Tamam, bunları güzelce yaptık. Yukarıdaki tabloya göre bu mağazada bir günde toplam kaç tane ürün satılmıştır? Bir günde bunların hepsini toplamamız gerekiyor. Bunların güzelce hepsini topladığımız zaman ne olacak bakalım arkadaşlar. Şu şekilde burası sonuçta 26, 29 yapacaktır. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Güzel. Yani sıklık tablosunda böyle çeteli şeklinde verebilir, sayı olarak verebilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bunlar karşımıza gelebilir. Şimdi mesela gene size yaptıralım. Mesela şu dördüncü soru çok da zor olmayan bir soru gibi geldi. Haydi bakalım 5. sınıflar sıra sizde. Bakalım dördüncü soruya ne diyorsun ve görelim. Bakalım dördüncü soruyu kimler yapacak? YouTube'dan yapanlar yoruma yazıyorlar arkadaşlar. YouTube'dan yapanlar, Zoom'dan yapanlar mesaj bölümünü açıyorum. Mesaj bölümünden arkadaşlar cevapları atıyorsunuz. Dördüncü soruyu kimler doğru bir şekilde yapacak hep birlikte göreceğiz. Haydi göreyim. 16 tane mesaj var. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı bir kişi şu anda mesaj atıyor. Gayet güzel. Aferin size arkadaşlar. Hadi bakayım. Şimdi hemen bakıyorum bakıyorum. Evet, genelde bir cevap ön planda çocuklar. Hemen bir arkadaşımızı kaldırıyorum. Bakayım kimi kaldırayım. Şöyle hocam ben hiç kalkmadım diyen varsa onu kaldırayım. Şöyle hiç bilmiyorum kalkmayan var mı aramızda? Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Hocam ben hiç kalkmadım. Beni kaldırın diyen olursa mesela bakıyorum bakıyorum. Böyle şey isimler var mesela hani ne derler ona şey isimler. Tanıdık isimler var ama sanki Hümeyra'yı hiç kaldırmadım diye bir aklına gelmiş. Hümeyra orada mısın şu an dostum? Bakayım Hümeyra'ya kaldır.
Evet hocam, buradayım.
Buradasın, süper. Hümeyra ne buldun? Söyle bakalım.
D şıkkı buldum hocam.
B mi? Bursa mı buldun?
D D.
Ha, pardon Denizli buldun. Tamam, teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim. Hemen arkadaşımız Denizli buldum diyor. Hemen bakalım Denizli'ye. Şimdi arkadaşlar tabii Denizli'de genelde arkadaşlarımızın evet Denizli yapanlar çoğunlukta onu söyleyeyim. Denizli yapan bayağı bir arkadaşımız var. Şimdi Bu da bize şunu söylüyor. Bu mağazada bulunan bilgisayar sayısı tablet sayısından kaç azdır? Zaten çok zor değil. Bilgisayar sayısı arkadaşlar 26. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra tablet sayısı arkadaşlar 40. 40'tan 26'yı çıkartıyorsun ve tabii ki 14 oluyor. Dediğinizde çok basit bir soruydu arkadaşlar bence. Ve arkadaşlarımızdan da çok güzel yapanlar oldu. Tabii farklı farklı gene olabilir. Şimdi bir de arkadaşlar şurada sütun grafiği var. Ondan arkadaşlar çözelim. Şimdi bu sütun grafiğinde de şu var. Hani diyor ya bu kitap mesela <clears throat> şimdi baktığımız zaman şurada eksen isimleri kitap türleri var. Grafikte kitapçıda bulunan kitap türleri var çocuklar. Burada sayılar var arkadaşlar. Burası sayı olacak. Burası da kitap türleri olacak. Bu kitapçıda en çok bulunan türdeki kitap sayısı en az bulunan türdeki kitap sayısından kaç fazladır? En çok olduğum zaman bunlar buradaki sayıları gösteriyor. Bak bu 110 mesela. Bu 100'dür. Bu 70'tir. Bu da mesela 40'tır. Dolayısıyla öykü burada arkadaşlar 110'la en fazla olurken yemek kitabı 40 en az kitap olacaktır. 110'dan da 40'ı çıkardığın zaman mesela 70 arkadaşlar olacaktır. Hani bilginiz olsun, karşımıza gene böyle gelirse buna göre arkadaşlar yapacaksınız. Buna da lütfen dikkat edelim, tamam mı? Onun dışında arkadaşlar bir tane daha yapalım isterseniz. Şöyle ne olsun mesela burada şu soru da güzel arkadaşlar. Mesela 6. soruyu da size yaptırıyoruz. Hadi bakayım 6. soru 5. sınıflar siz yapıyorsunuz. Bakalım yapabilecek misiniz? Herkesi bir görelim. Bakalım kaç kişi 6. soruyu doğru bir şekilde yapacak ve karşımıza gelecek. Bekliyoruz, bekliyoruz. Hadi bakayım göreyim size. 6. soruyu hocam ben çok rahat yaparım. Hiç sıkıntı yok. 6. soru benden sorulsun diyorsan o zaman doğru yerdesin. Çünkü süper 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 arkadaşlar bir durum olacak. Haydi bakalım kimler 6. soruyu güzel bir şekilde yapacak bekliyoruz. Şu anda arkadaşlar o süper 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 cevaplar var. Şu anda geliyor geliyor. Hemen bir arkadaşımızı kaldırayım. Genelde bir cevap çok fazla çok baskın bir cevap var. O baskın cevabı bize verebilecek olan kim var? Gene şöyle kaldırmadıklarımızdan arkadaşlar var mı? Şöyle bakıyorum ben. Mesela kim var? Kim var? Şöyle bakayım bakayım arkadaşlar. Resul'ü kaldırdık mı bilmiyorum. Resul sal diyor ama bakalım Resul orada mısın şu an? Resul buradasın.
Evet hocam, buradayım.
Çok güzel. Resul'cüğüm ne buldun dostum? Söyle bakayım.
Güzel.
Efendim ne dedin? Tam anlayamadım. C dedin değil mi? C dedin herhalde.
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim Resul. Hadi bakayım. Evet arkadaşımız C dedi. Bakalım 5A ile 5B sınıflarındaki toplam öğrenci sırası. Hemen bakıyoruz. 5A ve 5B arkadaşlar. Hemen bakıyorum. 5A ile 5B burada topladığımız zaman 24 ile 20'yi topluyorsun dostum. Pardon şu kötü yazdım. 24 ile 20'yi topladığımız zaman buradan 44 geldi.
Bir de 5C ile 5D var. Bir de bunlar var arkadaşlar. 5D ile 5C'yi de topladığımız zaman bu da arkadaşlar 40 yaptı. Şimdi birisi 44, birisi 40. Hocam ne yapacağız? Toplam örnek sayısından kaç fazladır diyor. Fazlalığı soruyor. Fazlalığı sorduğundan dolayı 44'ten de 40'ı çıkardığın zaman işte o senden istenen fazlalık var ya, işte o fazlalığı bulacaksın. Onda 4 olacak. Doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Burada buraya kadar yaptık. Gayet güzel. Test arkadaşlar 91'e kadar ödevinizi veriyorum. Test 91'e kadar 5. sınıflar yapıyorsun. Unutma test 91'e kadar yapıyorsun ödevleri. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutma arkadaşlar. Projelerimiz çok güzel projelerimiz var. Fakat desteklerinizi istiyoruz. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, matematikte kalın.